O, Osmanlı Devleti'nin 32. padişahı Sultan Abdülaziz Han'dır. 1861-1876 yılları arasında padişahlık yapmıştır. Sultan Abdülaziz denince akla Yusuf suresi gelir. Hayatı boyunca zemzem suyu içecek kadar takva sahibidir. O, dosta merhameti, düşmana gazabı ile bilinir. O gün gazap günüdür. Veziri merhamet elbisesine bürünür. Vezirim, duyduklarım doğru mu? Evet hünkârım, ne yazık ki doğru. Gidin Rus yetkililere şöyle söyleyin. Şeyh Şamil Osmanlı Devleti'nin himayesi altındadır. Esareti kaldırılıp topraklarımıza sağ ve selamet üzere teslim edilmelidir. Söylediklerimizin aksi bir durum olursa elimizden gelen ardımıza koyulmayacaktır. Emredersiniz hünkârım. Şeyh Şamil ki Kafkas Kartalıdır. Osmanlı Devleti'nin öz kardeşi Çeçenistan'ı 30 yıl Rus zulmünden koruyan efsanevi bir komutandır. 30 yılın sonunda Rusya'ya teslim olmak zorunda kalmıştır. O, can düşmanı olan Rusların bile hayranlığını kazanmış bir komutandır. Rus çarının özel ilgisiyle muhataptır. Çeçenistan'a geri dönmeyeceğine dair söz alınarak serbest bırakılmıştır. Rus bandıralı bir vapurla Dolmabahçe Sarayı önüne kadar getirilmiştir. Halk sahile akın etmişti. Halkı selamlayıp ailesiyle birlikte saraya geçti. Abdülaziz Han onu saray kapısında karşıladı. Babam kabrinden kalksaydı ancak bu kadar sevinebilirdim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hünkârım. Allah biliyor ya, biz de sizi gördüğümüze çok sevindik. Uzun zaman sonra bir dost yüzü görüp feraha erdik. Şeyhim, artık bu vuslatı hazan etmeyelim. Sizi ve ailenizi en güzel şekilde ağırlayıp baş tacı edelim. İstanbul güzeldir. Sizinle daha da güzelleşir. Hünkârım, biz İstanbul'da kalalım diye niyet etmedik. Ömrümüzün geri kalanını kutsal topraklarda geçirmeye niyet ettik. Eğer böyle niyet etmeseydik, bu vuslatı hazan etmezdik. Mümin bir işe niyet ettiği zaman, o niyeti tamamlamadan başka bir işe niyet etmez. Allah niyetinizi kabul etsin. Amin hünkârım.
Yemek hazırlanıncaya kadar biraz bahçeye çıkalım mı? Olur. Hem de çok güzel olur. Kalp kalbi özler. Muhabbetle dudaklardan dökülür sözler. Zaman su misali akıp gidiyor. Sen onu kesmezsen o seni kesiyor. Aynen öyle hünkârım. Yıllar geçti gitti. Lakin geriye dönüp şöyle bir baktığımda hizmetle geçmiş bir ömür görüyorum. Bu nimete mazhar olduğum için şükrediyorum. Gençken, kanım kaynarken içime neyine lazım diye vesveseler gelirdi. O vesveseleri hiç kale almadım. Hedefimden şaşmadım. Nimettir dedim, hizmete sarıldım. Çünkü vesvese bir kelp gibidir. Sen onu kale alırsan daha çok üstüne gelir. Kale almazsan üstüne gelmediği gibi havlamayı da keser. Doğrudur şeyhim. Bilmeyecek kadar kıymetlidir. Neme lazım dememek gerekir. Demek o mübarek beldelere gideceksiniz. Ömrünüzün geri kalanını orada geçireceksiniz. Gidince Fahri Alem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selamımızı iletebilir misiniz? Baş üstüne hünkârım ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatühü. Şeyh Şamil bir müddet Osmanlı Devleti 32. Padişahı Sultan Abdülaziz Han tarafından ağırlanıp kutsal topraklara uğurlanmıştır. Sultan Abdülaziz Han fevkalade hassas, intizamlı, selim muhakeme sahibi bir padişahtı.